Merhaba arkadaşlar. Artık klasikleşen, her ayın başında yaptığımız engelli raporuyla alınabilen tüm araçlar videosuna hoş geldiniz. Bu videoları her ay düzenli yapıyoruz. Çünkü araçların fiyatları standart olarak her ay artıyor. Hatta artık on beş günde bir artıyor. Bazı araçlarda da kampanyalar oluyor. Nadiren de olsa indirime giden otomobiller oluyor. Engelli raporu olup bu ay otomobil alacaklar veya yeni engelli raporu alıp hemen Ö T V muafiyetli otomobil alacaklar için verdiğimiz bu bilgiler çok önemli arkadaşlar. Dostlarımız hem güncel liste satış fiyatlarını hem de engelli raporuyla indirimli satış fiyatlarını bayi bayi gezmeden direkt bizden öğreniyorlar. An itibariyle Ö T V muafiyetli olarak alınabilen on bir araç bulunuyor. Şimdi bunlara sırayla bakalım sevgili dostlarım. Toyota grubuyla başlayalım. Ö T V muafiyetli otomobil piyasasını domine eden üç markadan biri olan Toyota'nın engelli indirimiyle satılan iki aracı bulunuyor. İlk araç markanın Ö T V muafiyetli olarak en çok sattığı, hatta tüm markalar içinde Ö T V muafiyetli en çok satılan S U V araç olan C H R. C H R'ın bu kadar tutulmasının üç nedeni bulunuyor. İlk olarak bize reva görülen beş S U V araçtan biri olması, Toyota gibi dünyanın en güvenilir otomobil markasının aracı olması ve son olarak aracın fütüristik kasa yapısı. Tüm bu etmenler birleşince C H R çok güzel satış rakamları yakaladı. Ancak bu durumu markada farkında olduğu için sürekli araçlarına zam yapıyorlar ve haksız bir tekelleşme süreci içine girdiler maalesef. Yapılan anlamsız ve büyük zamlar sonrası gelen eleştirilere ülkede enflasyon var ve parçalar dövizle alınıyor, biz de zam yapmak zorundayız bahanelerini öne sürüyorlar. Ülkede enflasyon var fakat döviz her on beş gün araçlarınıza zam yaptıracak kadar artmıyor. Euro, dolar bir T L artsa bunu fırsat bilip siz beş katı zam koyuyorsunuz üstüne. Bunun herkes farkında. Ülkemizdeki araba sevdasını bildikleri için markalar bu durumu kendi lehlerine çok güzel kullanıyorlar. Bir de denetim de olmayınca dünyada yüz bareme sattıkları araçları ülkemizde dört beş katına satabiliyorlar. İşin içine bir de vergiler dahil oldu mu Avrupa'da on maaşla alınabilen araçlar için ülkemizde bir ömür boyu borçlanmak gerekiyor maalesef. C H R'a geri dönmek gerekirse son üç ayda yapılan aşırı zamlar sonrasında aracın sadece giriş paketi olan bir nokta sekiz Hibrit Flame ve girişin bir üst paketi olan bir nokta sekiz Hibrit Passion E C V T engelli raporuyla alınabilir duruma geldi. Diğer paketler olan Passion X Sport ve Passion X Style Ö T V muafiyetinden çıkarıldı. Çıkarıldığı gibi de satışları çakıldı tabii. Kimse bu araçlara liste satış fiyatları olan iki buçuk milyon T L'leri vermez.
Ö T V muafiyetli olarak alınabilen bir nokta sekiz hibrit Passion E C V T'yi çoğu insan görünümü bakımından B S U V sansa da araç hibrit yakıt sistemine sahip doksan sekiz beygir gücünde motoru olan bir C S U V. Otomatik vitesli aracın yakıt tüketimi ortalama sadece beş litre ve araç üç yüz yetmiş yedi litre bagaj hacmine sahip. Gördüğünüz gibi bagaj hacmi biraz küçük ve tekerlekli sandalyeler kesinlikle araca sığmıyor. Tekerlekli sandalyesi olan veya uzun boylu engellisi olan aileler için uygun değil. Zira arka alana da bir seksenden uzun boylu insanlar oturduklarında belirli bir süreden sonra rahatsız olabiliyorlar. Hem tavan yüksekliği hem de diz mesafesi yüzünden. Hibrit Passion E C V T'de şu an kampanya var. Otomobilin liste satış fiyatı iki milyon üç yüz iki bin T L'den iki milyon iki yüz otuz beş bin T L'ye çekildi. Çünkü Ö T V muaf satışları kaçırmak istemiyorlar. Otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon iki yüz kırk iki bin T L. Gelelim markanın engelli raporuyla Ö T V indirimli olarak alınabilen ikinci aracı olan Corolla'ya. Corolla'nın da tüm paketlerinde iki ayda iki yüz elli bin T L'leri bulan devasa zamlar yapıldı. Hibrit yakıt sistemine sahip Corolla'ların bas paketi olan Hibrit Dream bir sekiz E C V T, dünyanın en fazla satılan hibrit sedanı an itibariyle. Araç C segmenti ve doksan sekiz beygir gücünde atmosferik motora sahip. Otomatik vitesli araç fabrika verileri ve markanın beyanına göre ortalamada sadece dört buçuk litre yakıt tüketiyor. Ki bu da C segmenti bir sedan araca göre çok iyi rakam. Corolla'nın bagaj hacmi C H R'dan neredeyse yüz litre daha fazla. dört yüz yetmiş bir litre bagajı var otomobilin. İki aydır muazzam zamlar gördü otomobil. Ancak Haziran'da zam yapmadılar. Bu ayda zam yapsalar ellerindeki mevcut müşterileri de kaçırırlardı. Bunun farkındalar. Corolla'nın hibrit tüm paketleri Ö T V muaf alınabiliyor. Hibrit bas paket olan Dream bir sekiz E C V T'nin de liste satış fiyatı iki milyon yüz altmış dört bin T L. Otomobil engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak bir milyon iki yüz iki bin T L'ye veriliyor. Toyota'dan sonra Ö T V muafiyetli olarak en fazla araç satan ikinci marka olan Renault'a bakalım şimdi de. Renault cephesinde engelli raporuyla alınabilen üç otomobil bulunuyor. Megane, Clio ve Duster. Yılın ilk altı ayı itibariyle Ö T V muafiyetli olarak en fazla satılan üçüncü araç olan Megane ile başlayalım. Megane'ın da Ö T V muafiyetli satışlarda bu kadar tercih edilmesinin nedenleri arasında marka büyüklüğü ve aracın devasa bagajı geliyor. Renault Megane'ın da en çok rağbet gören aracı dizel yakıtlı olmasından dolayı Icon bir beş Blue. Ö T V muafiyetli olarak sedan kasa dizel bir otomobil arıyorsanız elinizdeki tek alternatif Megane Icon bir nokta beş.
C segmenti dizel yakıtlı otomatik vitesli otomobilin yüz on beş beygir gücündeki turbo motoru ortalama sadece dört litre yakıt tüketiyor. Corolla'dan hem bagajı büyük hem de yakıt olarak daha verimli bir otomobil Megane. Üstelik bagajı da daha büyük. En büyük rakibinden onu ayıran artıları bunlar. Bir de atmosferik motor sevmeyenler için Megane Turbo, Corolla ise atmosferik motora sahip. Bunu da hatırlatmak isterim. Megane'ın bagajı beş yüz üç litre. Tekerlekli sandalyeler bagajına sığabiliyor. Liste satış fiyatı Haziran ayı itibariyle iki milyon altmış iki bin T L olan otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon yüz kırk beş bin T L. Ö T V muafiyetli olarak en çok rağbet gören hatchback kasa araç olan Clio'nun Tekno Esprit Alpine modeli B segmenti benzinli bir hatchback. Aracın doksan beygir gücündeki turbo motoru ortalama altı litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli otomobilin bagaj hacmi de üç yüz doksan bir litre. Clio'nun bile C H R'dan daha büyük bagaj hacmine sahip olması gerçekten enteresan. Genelde şehir içinde engelli bireyin veya ailesinin okul, iş ve hastane işlemleri için kullanabilecekleri ideal araçlardan. Boyutları yüzünden park sorunu olan yerlerde tercih edilen ikinci eli en hızlı araçlardan ve ülkemizde yedek parça sıkıntısının en az olduğu araçlardan. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz kırk beş bin T L olan bu hatchback'i engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak sekiz yüz elli dokuz bin T L'ye alabilirsiniz. Gelelim daha iki ay önce Ö T V muafiyeti kapsamına girip engelli raporuyla alınabilen S U V olan Renault Duster'a. Duster'ın baz paketi olan Eco G yüzde kırk yerlilik oranını geçerek Ö T V muafiyeti satışları içine dahil edildi. Manuel vitesli olmasına rağmen büyük satış rakamlarına ulaştılar. Diğer videomda da belirtmiştim. Duster'ın otomatik vitesli versiyonları da önümüzdeki seneden itibaren yerlilik kuralına sokulmaya çalışılıyor. Bu yönde markanın çalışmaları var. Ancak şu an Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tek paket manuel vites. Evolution Eco G fabrika çıkışlı benzin L P G'li bir S U V. Aracın yüz beygir gücündeki atmosferik motoru ortalama sekiz litre yakıt tüketiyor. Aracın beş yüz yirmi litre bagajı bulunuyor. Arka koltuklar yatırıldığında bu rakam bin altı yüz otuz beş litreye kadar çıkıyor. Liste satış fiyatı bir milyon altı yüz altmış dört bin T L olan otomobili engelli raporuyla Ö T V indirimli olarak dokuz yüz yirmi beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Manuel vitesi sorun etmeyecek engelli aileleri için gerçekten büyük ve dayanıklı bir araç bu. Hatchback kasa araç fiyatına geliyor neredeyse.
Hyundai'nin de Ö T V muafiyetli otomobil satışlarında Toyota ve Renault'dan sonra üçüncü sırada yer alıyor. Hyundai'nin Ö T V muafiyetli olarak en çok sattığı araç Bayon. Bayon'un tüm paketleri Ö T V muaf olarak alınabiliyor. Biz kapak fotoğrafımızda da olan otomatik vitesli Bayon'ların bas paketi olan Jump bir sıfırı inceleyelim. B segmenti benzinli S U V'nin sıralı tip turbo beslemeli, doğrudan püskürtmeli motoru yüz yetmiş iki azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor ve dört yüz on bir litre bagajı bulunuyor aracın. Bayon engelli raporuyla Ö T V muafiyeti olarak alınabilen beş S U V otomobilden birisi. Ancak B S U V olarak tek araç. Bundan dolayı kıymetli. Yani Ö T V muaf S U V otomobil istiyorsanız hem de B segmenti olsun diyorsanız elinizdeki tek alternatif Bayon. Hyundai'nin Ö T V muafiyeti olarak alınabilen iki hatchback otomobilinin ilki i on, şu an piyasada engelli raporuyla alınabilen en küçük araç ve tek A segmenti otomobil. Park sorunu yaşıyorum, küçük araç arıyorum, şehir içi kullanacağım, fazla usta şoför değilim, ayağımı yerden kessin diyorsanız düşünülebilecek bir otomobil. Piyasada kadın sürücüler tarafından rağbet gören bir araç zaten. Otomatik vitesli Jump bir iki A segmenti benzinli bir hatchback. Aracın yetmiş dokuz beygir gücündeki küçük motoru ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi iki yüz elli iki litre olan i onun uzunluğu sadece üç nokta altı metre. Bu ay liste satış fiyatı indirime giden aracın fiyatı bir milyon yüz kırk üç bin T L'ye düştü. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da sadece altı yüz otuz beş bin T L. Hyundai i yirmi. i yirminin en üst paketi olan Elite bir sıfır, benzinli B segmenti bir hatchback. Aracın yüz beygir gücündeki motoru ortalama altı nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın bagaj hacmi de üç yüz elli iki litre. Renault Clio ile birlikte Ö T V muafiyeti olarak en çok rağbet gören hatchback olan i yirminin liste satış fiyatı yüz bin T L indirilerek rakam bir milyon beş yüz beş bin T L'ye çekildi. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz otuz altı bin T L'ye denk geliyor. Engelli raporuyla Ö T V muaf olarak alınabilen Fiat otomobiller. Fiat Egea Sedan yıllardır ülkemizde en çok satılan otomobil oldu fiyatı sayesinde. İkinci eli en hızlı olan araç, servis ve yedek parçalarının bulunabilirliği de onu listenin en tepesine oturttu her zaman. Ancak Ö T V muafiyeti satışlarda hiçbir zaman ilk ona bile giremediler. Çünkü insanların Ö T V muaf olarak alabilecekleri çok daha fazla iyi alternatifleri vardı. Ancak şimdi roller değişti. Yerlilik kuralından sonra Egea Sedan tekrar revaçta olan otomobiller arasına girdi. Bir de otomatik vitesli dizel yakıtlı Easy bir nokta altı Multijet'in çıkmasıyla engelliler için en önemli konu olan otomatik vitesi de halletmiş oldular.
C segmenti dizel yakıtlı otomatik vitesli Egea'nın yüz otuz beygir gücündeki turbo motoru ortalama sadece dört nokta üç litre yakıt tüketiyor. Aracın diğer önemli noktası da beş yüz yirmi litre bagaja sahip olması. Liste satış fiyatı bir milyon altı yüz on bir bin T L olan otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz doksan beş bin T L'ye denk geliyor. Fiat'ın Ö T V muafiyetli alınabilen S U V aracı olan Egea Cross'un giriş paketi Street bir nokta dört Fire'ın doksan beş beygir gücündeki atmosferik motoru ortalama altı nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli C S U V'nin fiyatı bir milyon iki yüz doksan dokuz bin T L'den bir milyon iki yüz on dokuz bin T L'ye indirildi kampanya kapsamında. Aracın engelli raporuyla Ö T V muafiyeti satış fiyatı da altı yüz yetmiş sekiz bin T L'ye denk geliyor. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alabileceğiniz son araç elektrikli Togg T on X. Elektrikli otomobillerde Ö T V muafiyeti sadece yüzde on olduğu için elektrikli otomobil almak çok cazip değil. Togg T on X'in fiyatı da bir milyon dört yüz kırk bin T L'den bir milyon üç yüz on bin T L'ye iniyor engelli raporuyla. Haziran ayında Ö T V muafiyetli olarak alabileceğiniz tüm otomobiller bunlar arkadaşlar. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.